Bugün seni bin beş yüzlü yıllara, İngiltere'nin sisli sokaklarına götürüyorum. Henüz elektrik yok, arabalar yok. Ama sahnede öyle bir adam var ki yazdığı her cümleyle yüzyıllar sonra bile konuşuluyor. William Shakespeare. Peki kimdi bu adam? Nasıl oldu da küçük bir kasabada doğup dünyanın en büyük yazarlarından biri haline geldi? Ve neden hala onun sözleri filmlerde, dizilerde, hatta günlük konuşmalarımızda bile yankılanıyor? Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İngiltere'nin küçük ama sevimli bir kasabasında dünyaya geldi. Babası John, eldiven ustasıydı. Annesi Mary ise köklü bir aileden geliyordu. Yani Shakespeare fakir değildi ama zengin de sayılmazdı. Normal bir İngiliz çocuğu olarak büyüdü. Gençliğinde okula gitti, klasik Latin edebiyatı, tarih ve şiir öğrendi. Ama kimse o zamanlar bu sessiz çocuğun ileride dünyanın en büyük oyun yazarlarından biri olacağını tahmin etmezdi. on sekiz yaşında kendisinden sekiz yaş büyük Anne Hathaway ile evlendi. Kısa süre içinde üç çocukları oldu. Ama sonra garip bir şekilde Shakespeare ortadan kayboldu. Tarihçiler bu yıllara kayıp yıllar der. Nereye gitti, ne yaptı kimse tam olarak bilmiyor. Bazıları onun tiyatrolarda çalışmaya başladığını, bazıları da Londra'ya kaçtığını söyler. Ama ne olursa olsun birkaç yıl sonra Londra'ya geri döndüğünde artık bambaşka biriydi. Yazar olmuştu. O zamanlar Londra tiyatronun kalbiydi. İnsanlar oyun izlemek için akın akın gelir, sahnede kraldan dilenciye kadar herkesin hikayesini görürdü. Ve işte o sahnede Shakespeare adında genç bir yazar kalemini konuşturmaya başladı. İlk oyunları tarihsel konulardaydı. Henry Sixth, Richard the Third. Ama sonra aşk, trajedi, komedi her türde yazmaya başladı. Ve yazdıkları o kadar derin, o kadar insaniydi ki izleyen herkes kendini o karakterlerde buldu. Düşünsene, dört yüz yıl önce yazılmış Romeo ve Juliet hala dünyanın her yerinde sahneleniyor. Neden mi? Çünkü aşk hala aynı, kıskançlık aynı, insan hala insan. Macbeth bize hırsın bir insanı nasıl deliliğe sürükleyebileceğini gösteriyor. Hamlet, hayatı sorgulayan, olmak ya da olmamak iste diyen o unutulmaz sahnesiyle hala kalbimize dokunuyor. Othello, kıskançlığın nasıl bir yıkıma dönüştüğünü anlatıyor ve Kral Lear, yaşlılık, pişmanlık ve gururun trajedisini. Shakespeare'in büyüsü burada. O insan doğasını mükemmel bir şekilde çözmüş bir yazardı. Karakterleri asla iyi ya da kötü değildir. Hep arada, hep insandır. Ama tabii ki Shakespeare sadece trajedi yazmadı. Komedilerinde de hayata, aşka, dostluğa sıcacık dokunuşlar yapardı.
Bir Yaz Gecesi Rüyası, Venedik Taciri, on ikinci Gece gibi oyunları hala izleyeni güldürür. Şiir gibi bir dili vardı. Her satırı müzik gibi akar. Sevgi gözle değil, kalple görür, demişti. Ve bu cümleyle milyonlarca kalbe dokundu. O sadece oyun yazarı değil, aynı zamanda bir şairdi. yüz elli dört tane sonesi, yani kısa, on dört dizelik aşk şiiri vardır. Bu şiirlerde aşk, zaman, ölüm ve güzellik üzerine düşündürür. Bir tanesini duymuş olabilirsin. Aşk, değişince değişen bir şey değildir. Yani Shakespeare'e göre gerçek aşk zamanla bile değişmeyen bir şeydir. Shakespeare kendi tiyatrosunu da kurdu. The Globe Theatre. Londra'nın ortasında yuvarlak biçimli halkla dolup taşan bir yerdi. Burada insanlar ayakta oyun izlerdi. Alkışlar, güler, bazen oyuncularla bile konuşurdu. Yani tiyatro sadece soyluların değil, halkın da eğlencesiydi. Ve Shakespeare bu halkın dilinden konuşuyordu. Hayatının son yıllarında doğduğu kasabaya, Stratford'a döndü. Orada sessiz bir hayat yaşadı. bin altı yüz on altıda elli iki yaşında hayata gözlerini yumdu. Ama geride öyle bir miras bıraktı ki. Onun kelimeleri, sahneleri, karakterleri hala bizimle yaşıyor. Bugün dünyanın her yerinde Shakespeare sahneleniyor. Hollywood filmleri, roman, romanlar, diziler hala ondan ilham alıyor. The Lion King mesela. Evet, o meşhur Disney filmi aslında Hamlet'in bir uyarlamasıdır. Çünkü o insanı anlatıyordu. Zaman değişti, teknoloji ilerledi ama duygular aynı kaldı. Shakespeare bunu biliyordu. O yüzden bir karakterin kalbi kırık dediğinde biz anlıyoruz. Çünkü hala kırılıyoruz. Birinin hırsı yüzünden her şeyi kaybettiğinde biz hissediyoruz. Çünkü biz de bazen aynı hataları yapıyoruz. Shakespeare bizi bize anlatıyor ve bu yüzden hala dinliyoruz. Yani evet, o sadece eski bir yazar değildi. O bir gözlemciydi. Bir insan ruhu kaşifi ve kelimeleriyle zamanın ötesine geçti. Eğer hiç Shakespeare okumadıysan belki şimdi tam zamanı. Bir oyun, bir sahne, hatta bir dizeyle başla ve belki sen de onun gibi kelimelerin büyüsüne kapılırsın. Unutma. Biz rüyalarla dokunmuş şeyleriz. William Shakespeare.